Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Nita ile başlayacağız ve birçok karakterle oynayacağız. Nita eski karakterlerden biliyorsunuz ve ben eski karakterleri seviyorum. Rose en sevdiğimdi. Bu arada ben haritaya baktım, dar gibi duruyordu. Meğersem açık haritaymış ya. Neyse ama Nita da iyi, o konuda sıkıntı yok. Ama uzak menzilli karakterle oynamak istiyordum ben aslında. Şuradan bir geçer misin? Geçmezsin. Okey. Okey. Kral seni alırım yalnız bak. Öyle pıtır pıtır uzaktan vurmaya çalışma. Seni mahvederim adam. Seni de mahvederim. İşine bak. İşinize bakın lan hepiniz. Beni delirtmeyin. Yemedi onu be. Onun menzili daha uzun tabi. Kral dibime girmek iyi bir fikir miydi, emin misin? Ayımın öldürmesine izin verebilirdim ama dedim ki o kadar acımasız olmayalım şimdi yani. Tamam, ayım bana buluyor sağ olsun. Selamünaleyküm kral. Hayır hadi. Hadi ya. Çok boş yere öldüm biliyor musunuz? Gerçekten bomboş bir şey için öldüm yani. Sen AFK'sın herhalde kral. Ben seni bir öldüreyim ya. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Türk kedisi. Hiç kızma bana yani. Bana nasıl vurdun ya? Bana at kral. Şunu alabilir misin? Hayır. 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 5 canım var. <laughs> Tamamen panikle hareket ettim orada ya. Tamamen panikle hareket ettim biliyor musunuz? Ulan var ya. Panikten orada kaktüs olduğunu da görmedim biliyor musunuz? Kaktüs falan yoktu orada yani benim için. Meğersem varmış. Kral selamünaleyküm, hoş geldin. Oo, iyisin ha. Hop yersin ha onu. Allah dibinde bitti lan. Onları yemem o kadar değil şimdi. Yeni mi başladık oyuna? Tam orada bir fight var. Hemen dahil oluyoruz. Ama ultisi var be, kaçar o oradan. Güzel attı. Ya ultiyi kullanmaya gerek yokmuş ya. Cık. Ulan be. Tamam onu da aldık. Güzel. Hiç mi cesur yok lan aranızda? Bir tek ben böyle meydana çıkıp savaşabiliyorum. O biyi alırım bu arada.
O biyi alırım. Buraya girmesini beklerim. Dalağını sökerim onun. Ya öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle uzaktan pıtır pıtır vuracağım mı? Öyle bir şey yok. Kelleni alırım senin vallahi. Güzel attın. Helal olsun. Onu yemem ama o kadar değil. Bir kere yedik. Yeter. İşiniz gücünüz yok mu oğlum sizin ortaya atıyorsunuz? Erkek sen geleceğim bana. Şu an herkes bekliyor. Şu an muazzam bir... Ulan ölmedi be. Tamam ben canımı dolduracağım derken bumerang yedim orada. Çok kötü bir bumerang yedim ya. Şurada bir o Colt var. Derken Colt benim ciğerimi söktü yani. Onları yemem. Kral yapma. Bak yanarsın. Onlar orada bir fight. Hep bana gelirsiniz zaten. Hep bana gelirsiniz zaten. Hiç sekmez yani. Bu ortaya neden enerji koymadınız baboliler be? Yani çimenin şurasına bak 4 tane bak. Tam şuraya şöyle 4 tane koyacaktım böyle. Hayır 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 hayır. Ya hayır. Bırak beni. He? Orada bir ultimi getirmem lazım benim. Tek ihtiyacım olan ultim. Tamam, sıkıntı yok. Dışarıda kalmış olabilirim ama sıkıntı yok. Ultimi getirirsem her şey çözülür. Bu kadar ya. Bu kadar. Sen kimsin lan benim üstüme gelip? Sen kimsin kim? Benim üstüme koşup duruyorsun oradan. Hayırdır ya, beni sıkıştırmaya çalışıyor bir de. Dersini aldın diye umuyorum. Öl artık. Ya öl artık. Öl artık ya. <laughs> O savaşa mükemmel dahil oldum. Harika dahil oldum o savaşa ama bir karıştı orası. Benim canım nasıl yetmedi ona vuruşum ya. Tara kardeşim, al bakayım şunları. Bir tanesini aldım en azından, güzel. O da olur. Bırak beni ya. Ya bırak beni ya. Yapacak bir şey yok kral. Herkesin bir... Oha ya. Yuh. Fark ettiyseniz boyla hemen böyle bir atraksiyona giriyorum yani. Orada iki tanesini, üç tanesini yedi hatta, güzel.
Ya orada da pusma be kardeşim ya. Al. Al. Kamil seni. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Pusmaya benziyor muymuş? Şunu bir öldürelim kankam ya. Allah aşkına bak bana vurma. Şu bir ölsün lütfen yani. Ben öldüreceğim lan seni. Ama enerjini alamayacağım. O ayrı mesele şimdi. Enerjini alamadım yani. Allah işte böyle olabiliyor. Çimenin içinden biri çıkıp kafanıza çat diye vurabiliyor. <laughs> Ulan ne olduğunu bile anlamadan öldüm ya. İki tane nasıl yedim ben onu? Ben onu iki tane nasıl yedim? Çok merak ediyorum şu an. Pet. Pet. Oo, güzel kaçtı. Müthiş bir ikilemdeyim yani. <laughs> O ona vuruyor. O oradan ona vuruyor. Bu olay bana mı yaradı diyecektim ama öldüremedim be. Öldüremedik onu. Ne yapacağız şimdi? Ve girdi. Vur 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 vur. İşte bu kadar. <laughs> İşte bu kadar. Taretimi hesaba katmadı arkadaş hiç. Hep ben vuracağım sandı. Hep ben vurmayacağım işte. Öyle bir şey yok. Taretim de vuracak sana. Ve ben kendime bir kurban arıyorum ben şu an. Şurada biri var bak. Görmediğimi sanıyor arkadaş ama. <laughs> Bilirim kardeş bilirim. Benim her yerde gözüm var. Her yerde tanıdıklar var bizim. Ben bilirim seni. Onlar orada bir fightlaştı ama. Oğlum sen de bak. Orada duruyorsun, uzaktan uzaktan pıtır pıtır vuruyorsun ya. Başka işiniz gücünüz yok mu? Gel savaşalım gel. <laughs> Biliyorum abi bu adamlar, demin ben de aynısını yapıyordum da. Nerede kim varsa ona göre hareket ediyor. Etrafında biri mi var? Dönüyor onunla birlikte. Başlar başlamaz da bana sarma be kral. Bunlar beni sıkıştırmaya mı çalışıyor lan? Ne oldu? Hoş bir şey miymiş? Hoş bir şey miymiş? Ne oldu? Buraya gel buraya. Buraya gel buraya, kaçma. Adamsın lan sen, kim öldürdüyse onu. Adamın dibisin ya sen. Ama ben seni de öldürürüm yani. Allah. Bir tane bile vuramadım. Tık. Tık. Onu ben yemem kral. Yiyeceklere haber veririm ha istersen. Ultim doldu zaten. Bak kafana atlarım senin. Senin kafana atlarım. Atamıyorsun da zaten. O ne oğlum? Maalesef seni döveceğim ben ya. Vallahi yapacak bir şey yok. Ultim yine geldi. İstersen sen de bir tadına bak. Nerede olduğunu bir göreyim, direkt kafana atlayacağım seni şimdi. Penny'yi rahat bırakın lan. Onu ben alırım yalnız. Siz kimsiniz? Bravo, çok güzel ulti. Aslında fena değil. Aslında fena değil. İyi de vurdun yani. Tam ortaya girmiş bulunuyoruz.
Onu almaya geleni atlayayım o zaman. O da olur. O da olur. Atlasam mı diye bir düşündüm de gerek yokmuş düşünmeme. Direkt atlamam lazımmış. Allah! Fake yapacaktım. Bravo. Rastgele güzel atıyorsun. Sen neye bakıyorsun? Bu ne abicim? Zıplaya zıplaya kaçıyor ya. Sen bakayım. <laughs> Ne sandın? Ne sandın? Sen benimle uğraşacaksın uğraşacaksın. Ölmeyeceksin mi sandın? Öleceksin tabii. İnterneti görüyorsunuz maalesef ki. Ve sadece yenilene kadar durdu internet. Öyle de bir internetim var benim sağ olsun. Hiçbir sıkıntı yoktu. 2-2 kaldık. Canım azaldı. Teke tek pardon. Teke tek kaldık. Canım azaldı. Nedense internet birden uyarı verdi. Açıkça söyleyeyim mi? O karakteri bilmiyorum ben. Hangi karakter? 11.500 de gücü varmış. Güçlü bir şeye benziyor ama. Ama benle boy ölçüşemez. O başka mesele yani. Güçlüsündür ama başkasına güçlü ol. Bana güçlü olmayı deneme. Edgar'ım ben. Oo, burada bir baba var. Selamünaleyküm. Gel gel. Gel gel. Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Tamam, bir tane de üstte bir agam var. O da sıfır enerjiyle dolaşıyor. Rosa buradan mı girmeye çalışacaksın gerçekten? Çalışmayacaksın. Güzel. Gördün mü lan, niye geri çekildin? Niye geri çekildi o adam? Hile. Yani beni dövebileceğini mi sanıyorsun? Ultini aç. Şurada bekleyeceğim. Vur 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 vur. İşte bu ya. Kral korkak gibi yani öyle yapmak yakışıyor mu sana? Yakıştı mı sana? Sana yakıştı mı yani öyle vurup kaçmaya çalışmak? O zıplayan yo busmuş. Bas. Derken onun da kafasına vurduk. Onun da kafasına vurduk. Hepsinin kafasına vurduk yani. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.